يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. مصيبة قالوا إنا لله.
Saygıdeğer şehit ailelerimiz, kıymetli gazilerimiz, değerli misafirler, bu mübarek Ramazan ayında sizlerle bir araya gelmekten mutluluk ve onur duyuyorum. Şehitlerimiz bu vatanın bağımsızlığı için, geleceğimizin teminatı için, milletimizin huzuru için en değerli varlıklarını, canlarını bu ülke için feda ettiler. Bu vesileyle burada toplanmışken onların aziz hatıralarını yad ediyor, şehitlerimizi şükran, minnet ve rahmetle anıyorum. Kıymetli şehit ailelerimiz, sizler bu vatanın gerçek kahramanlarısınız. Eşleriniz, evlatlarınız, kardeşleriniz bu vatan uğruna canlarını feda ettiler. Sizler onların acısını yüreklerinize gömdünüz. Bununla birlikte çok büyük bir fedakarlık gösterdiniz. Emin olun ki bu fedakarlığı devletimiz hiçbir zaman unutmayacak ve sizlerin her zaman yanında olmaya devam edecek. Ramazan ayı mübarek bir ay. Burada bu vesileyle toplanmış bulunuyoruz. Fedakarlık ve dayanışmanın ayı. Ben tekrardan katılımlarınız için sizlere teşekkür ediyorum. Şehitlerimizi rahmetle tekrardan anıyorum. Sizler seçmedim. Hiçbir şey yok. İnşallah, inşallah. Sen nasılsın? Görüşmeyeli nasılsın? Bu da al, bu da al, bu da sizin. Sağ olasın. Nasılsınız? İyisiniz. Tamam. Selamünaleyküm. Merhabalar. Merhabalar. Merhaba. Adın ne senin? Şeref verdiniz. Hoş geldiniz tekrar.
Sizler.